Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Oğlak burçlarını 4-11 Şubat haftası kahve falında neler bekliyor? Sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun arkadaşlar. Bu haftaki kahve falımızda neler var bir bakalım şöyle. Misler gibi bir hafta olacağını düşünüyorum. Tamam, çevreniz karışık. Gördüğünüz gibi birçok insan, birçok konu ama bunlar böyle çok da dert edeceğiniz konular olduğunu düşünmüyorum. Özellikle iş hayatı ve hane tabii ki ikisini de kapsıyor ama sanki bir süredir böyle yaşamış olduğunuz sıkıntılardan böyle bir kurtulma, bazı iş ve ev konuları, ilişkilerle alakalı da aslında bir rahatlama döngüsü içerisinde görünüyorsunuz diyebilirim. Tabii şimdi inceleyeceğim yavaş yavaş. Şimdi aile ilişkiler dediğimiz zaman mesela pazartesi günü bir haber bekliyorsunuz. Gelmesi gereken bir M harfi ve T harfi çıkmış bu arada bunun altında. Baya baya bir haber beklentiniz var. Oturduğunuz yerden doğrulmuş, yoldan gelecek bir haber bekliyorsunuz. Yani iletişim halinde alacağınız bir haber var. Bu haberle alakalı biraz beklemeniz gerekebilir mi diyeceğim ama 4 rakamını görüyorum. Aslında pazartesi günü beklenti içinde olduğunuz konularla alakalı güzel cevap alacaksınız. Biraz sisli puslu bir alanda aslında iyi mi olur kötü mü olur kaygısı içerisinde görünüyorsunuz. Ama dediğim gibi ağzınıza gelmiş olan bir anahtar aslında beklentilerinizle alakalı olumlu cevap alacağınızı gösteriyor. İlişkilerde karşınızdaki kişi pazartesi sizden beklenti içinde fakat siz uzanmış sanki böyle dizlerinizi kendinize çekmiş, bugün hiçbir şey yapmak istemiyorum, konuşmak daha istemiyorum diyebilirsiniz. Biraz konularınızın kafanızda beklenti içinde olan mevzularla alakalı olduğunu düşünüyorum. Gene aynı şekilde ilişkilere baktığım zaman hep karşılıklı bir beklenti var. Daha çok sizden beklenti içinde olan bir partner var bu hafta diyebiliriz. Salı gününe baktığım zaman gelen haberlerle birlikte kısa kısa yollara gitme durumunuz söz konusu olabilir. Burada aynalama görseli var. Yani aslında bu aynalama düşünüp de kendi fikirlerinizle bir şeyi karşınıza alma anlamına geliyor ya da size denk, sizinle aynı fikirde olan bir kişiyle kısa bir yolculuk ya da kısa bir görüşme yapabilirsiniz. Bu aile dışı bir kişi olarak değerlendirebilirsiniz. Aslında burada sanki ruh eşim dediğiniz kankanız gibi bir durumda söz konusu olabilir. Çarşambaya baktığımız zaman 1, 2, 3, 4 birçok kişiyle telefon görüşmesi ya da hane içerisinde bulunan bireylerle kısa kısa mesele ya da sorun halletme olabilir. Bıcırdayan kısım çarşambadan sonra başlıyor. Çarşambadan sonra ki süreçte çevreniz insan kaynıyor arkadaşlar. Artık arkadaşlarınızla plan mı yaparsınız? Aile, birey, dostlarla mı görüşürsünüz? Burada devamlı insanlarla karşılıklı daha çok anne baba, hani ataerkil diyebileceğimiz alanda çok fazla görüşme var. Hatta hafta sonuna doğru yol, Birlikteliklerle alakalı karşılıklı konuşma, plan yapma, bol planın olduğu bir hafta sonu var diyebilirim. Burada sanki koşa koşa elinizde böyle bir haberi tutmuş bir yere yönlendiriyor görsellerinde çıkıyorsunuz. Size gelen bir haberi sanki aile bireylerine iletiyorsunuz gibi topluluk içerisinde keyifli ve oynar görsellerinde çıkıyorsunuz. Dedim ya, bu hafta biraz karışık olabilir ama alacağınız haberler sizi mutlu edecek görselleri var. Yani burada ne yaşıyorsanız, ne bekliyorsanız ya da neye elinizi attıysanız buradan çok da sıkıntı yaşamadan çözeceğiniz konular ama bıcır bıcır kafanız. Yani hani burada çevreniz de aynı şekilde, hani her şeye mi yetişmeye çalışacaksınız? Her konuyu mu çözmeye çalışacaksınız? Biraz fazla elinizin kolunuzun çevreye yöneldiği görseller var. Cuma günü haneye bir para bu arada gelecek. İlişkiler olarak değerlendirecek olursam aslında ilişkilerde cumartesi pazara dikkat edebilirsiniz. Burada biraz karşınızdaki kişi gene beklenti içinde ama siz beklentilerini karşılamadığınız için XX görselleri sebepsiz tartışmalara sebebiyet verebilir görselleri var. İş ve para diyelim. İş ve parada da zaten hanenin para beklentisiyle alakalı konularınız pazartesi günü gündemde olabilir. Yani bu bir su faturası ödemek bile olabilir. Burada 3 konuyu, 3 meseleyi aralıklarla gün içerisinde çözeceksiniz. Pazartesi gününüz arkadaşlar çok karışık. Haftayı mı programlarsınız? Konuşmanız, görüşmeniz gereken çok fazla insan görüyorum burada. Arkası arkasıya önünüze gelmiş bir şeyleri sizinle konuşarak çözmeye çalışan kişiler var bir. Pazartesi bir dedikodu haber alırsınız. İnanmayın, bir kişinin biraz büyüttüğü, üstüne kelime eklediği bir konu olarak görünüyor. Önünüze düşen bir mevzu ama havada bir mevzu diyebiliriz. Salı gününe baktığım zaman salı günü aslında pazartesiden kalan görüşme konuşmalar çok fazla. Burada parasal konularda da görüşme olabilir, işinizle alakalı görüşmeler de olabilir. Ama biraz daha sakin, hani sanki sabah hareketli de öğleden sonra biraz daha sakinlik, en fazla iki görüşme ya da iki konuyu ele almaya çalışırsınız gibi duruyor. Elinizi bir yöne kaldırmışsınız, gelecek yönü olarak görünüyor. Burada uzun mesafe bir yolculuk ya da ileriye dönük bir planlama yapma durumunuz ya da bu konuları konuşma durumunuz söz konusu olabilir. Temiz bir evrağınız bu hafta ya da temiz bir belge diyelim buna ya da bir borcun ödenmesi olarak değerlendirebiliriz. Özellikle çarşamba günü elinize düşüyor görselleri var.
Burada sadece Perşembe günü gördüğünüz gibi havada kaldığınız, çözmek için sürece bıraktığınız, bunu da sıkıla yorula yapıyorum ama kafama da takılıyor bir türlü çözemediğimiz dediğiniz bir konuda parçalanmış bir şeyler ve de bunlar yani parça parça böyle önünüze koymuşsunuz. Sanki bir puzzle var da hani bunu bugün yaparım, yarın yaparım dediğiniz bir konuymuş gibi duruyor. Bu konuyu ele alma durumunuz söz konusu olabilir. Burada destek beklediğiniz bir kişi var. Fakat bu kişi arkasını dönmüş, size destek vermeyecek. Kendi çabalarınızla çok şanslısınız yalnız. Kendi çabalarınızla önünüzü açacağınız o parça parça dediğim puzzle, para konusu mu, iş konusu mu artık, bunu elinize aldığınız bir kese, bir çuval var sanki. İçine içine koyarak toparladığınız ve temize çıktığınız görselleri var. Burada E harfi görseli çıkmış. Belki konu ya da kişiyle alakalı olabilir. Ama yardım almaya çalıştığınız kişi baya baya düşünceli, kendi derdi tasası var. Çok yardım edecekmiş gibi durmuyor. İyi bir insan ama yardım edecekmiş gibi durmuyor. Perşembeden sonra cuma misler gibisiniz diyebilirim. Burada sakinlemişsiniz. Elinizde bir para var. Para beklentisi içinde olanlar 5-7 rakamları çıkmış. Hani 5 ve 7 rakamlarının olduğu bir para elinize geçebilir. Temizlendiğiniz, aydınlığa çıktığınız bir hafta olacağını düşünüyorum açıkçası fincanımıza göre. Bir üzüldüğünüz konu var yalnız burada. Ya bu çocuk meselesi ya da ailenizden iki kişi. Bunlar yalnız evli olabilir. Hani düşünceli bir şekilde, biraz üzgün bir şekilde o tarafa doğru bakıyorsunuz. Karışıklığın içinde çıkıyorlar. Aydınlığa çıkması için üzgün görünüyorsunuz. Ama yakın zaman için onlar aydınlığa çıkar diyemeyeceğim. Şimdi orada bir yazı var da ona bakmaya çalışıyorum. Parasal konularda da sıkıntı yaşıyor olabilir. Hatta evli ve çocuğu olan birileri olarak görünüyor. Belki çocuğunuz, belki kardeşiniz. Bir A harfi var. Bir anahtar ellerine geçecek bunların ama daha var zamanı. Burada biraz farklı anlatacağım ama S ve B harfleri çıkmış bu arada. Denk geleniniz olursa. Bir şeyi çözecekler ama daha var zamanı. Bu haftamız nasıl? Bu haftanız misler gibi arkadaşlar ya. Baktığınız zaman tamam, takıldığınız konular var ilişkilerde. Bakın sisli puslu arkanızı dönmüşsünüz. Özellikle evli çiftler çarşamba, perşembe, cumaya dikkat etsinler. Hani bir konu, bir mevzu var. Çok bilinir görsellerde değil. Arkanızı dönmüş. Ne halin varsa gör diyebilirsiniz eşinize. Öncesinde de tartışma, evet burada bir tartışma var. Tartışmanın akabinde bir arka dönme durumu söz konusu olabilir. Şimdi burada gördüğünüz bir balık. Şurada. Şurada gördüğünüz bir balık. Askıda kalmış, yarım kalmış bir para mevzunuz ortaya çıkabilir. Bununla alakalı bir şey yapar mısınız? Yarım yamalak yapılacak anca yani. Çünkü burada şey var.
Askıda kalıyor. Tam olarak çözülmüyor. Çünkü bir dengesizlik. Mesela bir borcunuz vardır. 3 liradır. Sizin elinizde 2 lira vardır. Dengesizlikten dolayı ödeyemezsiniz gibi düşünün. Bir borç ya da alacakla alakalı sıkıntı yaşayabilirsiniz. O da çarşamba, perşembe, cuma görsellerinde çıkıyor. Ama bu biraz büyük. Hani 8 ve üstü rakamlardaymış gibi de görünüyor. Hafta sonu dengeli görünüyor zaten her türlü baktığım zaman. İç dünyanız biraz karışık. İnsanlarla bazı meseleleriniz var. Çevrenizde çok insan var bu haftaya. Bıcır bıcır insan dolu yani. Artık ne yapıyorsunuz <laughs> bilmiyorum. Nasıl bir iş yapıyorsunuz, nasıl bir çevrede oturuyorsunuz ama çok fazla insan gördüm. Ve her birinin bir derdi, bir sorunu var. Sanki gelip size dökülüyorlarmış gibi görseller çıkmış. Gördüklerimi sizlere ifade etmeye çalıştım tabii ki. İyi dediğim, güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Hayrınıza olan tüm güzellikler sizi bulsun diyelim. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için, yorumlar yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Özel kahve falı ile alakalı telefon numaram 542 77 66 910. WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Bir dahaki kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.